Yaralı gibisin ne ağlar ne gülersin Bir ölü gibisin kanadı kırılmış Kuşlar gibisin beni bırakıp gittin Böyle çekersin Duydum ki bensiz yaralı gibisin bir ölü gibisin Kanadı kırılmış Kuşlar gibisin Beni bırakıp gittin Böyle çekersin Açınca baharın Rengarenk gülleri Bir başka eser Rüzgar geceleri Kara döktürecek üstüne dertleri o zaman anlarsın kaybettiğim değeri an gelir göz görmez seni senden başka gün gelir düşersin bir el uzanmaz sana karanlığın derinliğine düşer kaybolursun Beni bırakıp gittin böylece.